Merhaba, bu videomuzda sizlere Chamfer Milling on üç D model hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde bu işlemin nasıl yapılacağını öğrenmiş olacaksınız. Chamfer Milling arkadaşlar bir pah kırma işlemidir. İki türlü kullanabilirsiniz. Bir pah olmayan yere pah kırabilirsiniz. Model üzerinde tabii ki. Bir de pah olan. Bu iki türlü durumu da şimdi görelim. Öncelikle sağ klik yapıyorum. New kısmından Job deyip ya da kısa yol N'ye basıp ya da iki D Milling işlemlerinden buradan Chamfer Milling'i seçebilirim. Ben kısa yolu kullanmayı tercih ediyorum. Klavyeden N'ye basıyorum. Select New Operation'dan arkadaşlar iki D Milling'in içindeki Chamfer Milling on üç D modeli seçiyorum ve OK diyorum. Öncelikle takımımızı oluşturalım. Bir Chamfer Cutter seçili burada. E, takım tipi olarak New diyorum ve devam ediyorum. Şurayı biraz büyütelim. Arkadaşlar takımı burada görüyorsunuz. Takım çapı on. Ucunda bir düzlüğümüz var. Bu çapımız bir, tip dediğimiz, bir de nominal diameter takımın asıl kesme yapacağı çapı üç olarak belirlenmiş. Ben bunu on, tip çapı iki, kırk beş derecelik bir pah, nominal çapı da şu an üç. Ben bu şekilde kullanmayı tercih edeceğim şu anda. İstersek birazdan nominal çapı da değiştirebileceğimiz başka yerlerde görebilirsiniz. Teknoloji kısmından da devir ilerlemenizi verebilirsiniz. Bunlar hakkında takım yolu parametreleri videosunda ayrıca izleyebilirsiniz. OK diyorum ve devam ediyorum. Kontür kısmında arkadaşlar burada New diyorum. Geliyorum. Ee, ilgili yerin kontürünü seçeceğim. Peki ben bu kontürü nasıl seçmem gerekiyor? Strateji kısmında bu anlatılıyor aslında. Modelde eğer pah varsa diyor alt taraftan seç. Zaten chamfer yoksa, pah yoksa köşeyi seçmen gerekiyor diyor. Önce biz pah olan yeri yapalım. Tekrar kontüre dönüyorum. Geliyorum buraya. New diyorum, yeni. C'ye basıyorum hızlıca, pratik bir şekilde curve'ü seçmem için. Tanjant seçiliyken kenara gelirseniz bu şekilde bütün halde algılayacaktır pahınızı. Alttan seçim yaptım ve onayladım. Diyorum ki pahın başlangıcı şurası, bitişi burası. Bilmiyorum ne kadar bir pahım var. Mesela bir milimetreymiş. Böylelikle otomatik olarak görmüş olduk. Ee, strateji kısmında zaten modelde pah olduğunu söyledik ve tarafını kendi buldu şu anda. Otomatik seçili olmazsa tarafı siz belli etmeniz lazım. Ne tarafa pah kıracağını, içe mi dışa mı? Şu anda right olmalı mesela. Ama otomatik seçiliyken buna gerek kalmaz. Flat corners seçerseniz arkadaşlar, e, eğer ki takım oraya oturma yapacaksa oraya bir verdiğiniz değer kadar radius kıracaktır. Parametreler kısmına geliyorum. Takım kompansasyonu kullanmıyorum. O yüzden Center Page seçili.
Bu eğer ki sürekli sizde böyle olacaksa bunu kaydet dediğiniz anda sürekli, e, takım çapı offset'ini, e, kompansasyonu buradan kapatacaktır. Buna göre de postunuza bir değer atmayacak. Allowance kısmında herhangi bir stok verecekseniz X, Y ve Z kısmında bu değerleri buraya giriyorsunuz. Cutting Diameter'da nominal diameter bakın otomatikman şu an o parametreler sayfasından takım kısmında çekiyor. İstersen ben buraya elle de yazabilirim. Tekrar elle üç yazayım. Tek seferde Z'de adımlayarak, yanalda adımlayarak yine bu işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Şu anda tek seferde yapalım. Gördüğünüz gibi Clearance Plane'den mi geçiş yapayım, ara geçişler yapacaksam, e, bölgeler arası, yoksa Clearance Distance'ı mı, yoksa Production Mode'dan ürün modunu mu kullanayım diyor. E, ben şuradan Clearance Distance diyorum. elli milimetre güvenlik, beş milimetre ara geçiş mesafemi verdim. Boundary kısmında eğer ki koruyacağımız yüzeyler varsa buradan Stop Surface deyip seçebiliriz arkadaşlar. E, Macros'ta manuel diyeceğim ben burada. Çünkü tanjant girip çıkmasını istiyorum. Kendim belirleyeceğim bunu. Yarıçap beşti. Ben buraya altı, altı giriş ve çıkışları kullandım. Setup'ta bakın parçamızı görüyor. üç D model denmesinin sebebi bu. Daha sonra arkadaşlar, e, işleme toleransım burada yüzde bir yapalım ve hesaplatalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya pahımızı oluşturdu. Sağ klik International, Internal Simulation diyorum ya da kısa yoldan T'ye basarsanız takım yoluna tıkladıktan sonra yine bu sayfayı açacaktır. Şunun hızını biraz kısalım. Geri alalım. Tekrar. Evet arkadaşlar, durdurduk. Görmüş olacağınız gibi birazdan hemen bakalım hangi yönde bu işlemi yapıyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya teğet bir şekilde takım oturuyor. Pah olduğu zaman bu şekilde işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. F'e bastım klavyeden ve fit dedim ekrana. Buradan çıkıyorum. Kopya alıyorum hemen arkadaşlar. C T R L'ye basarak takım yolumu aşağı çekiyorum ve kopyaladı. Kontürümü değiştireceğim. Bu sefer alanım değişecek. Bu sefer pah olmayan bir yere yapacağım. Kontür kısmında New diyorum arkadaşlar tekrar. Klavyeden C'ye bastım. Bu kontürü komple algıladı. Şu kenarları da ben ekleyeyim. Ve onayladım.
Pah derinliğimi arkadaşlar birazdan ben belirteceğim. Ee, şu an ne kadar olduğu belli değil. Strateji kısmında işlemimizi yapmıştık. Parametrelere geldim. Burada arkadaşlar geliyorum, pah, pah derinliğimi buraya yazıyorum. Chamfer height'a iki diyorum. Ve hesaplatıyorum tekrar. Evet. iki milimetre bir pah oluşturacak. Ve bunu yaparken arkadaşlar takım yolunu seçtim. Şuraya tıkladım. Evet arkadaşlar, iki milimetre. üç milimetre nominal diametrimiz vardı arkadaşlar. Şu çapın üç olduğunu belirtiyor. Alt temas noktamızı burası belirliyor. Ona göre yapıyor. Uç noktadan yaparsa çünkü herhangi bir çapak oluşma riskine göre, e, burada bir değer verilmiş. Diyor ki nominal diametrini sen eğer ki herhangi bir yüksek değer verirsen, e, alt çaptan tip çapından ben ona göre kesim yaparım diyor. Şu anda bunu gerçekleştiriyor. Nominal diameter dediğimiz kısım da buraydı. Pah miktarımız da iki milimetreydi. Tekrar bunu arkadaşlar kopyalıyorum. iki milimetre benim parametreler kısmına geldiğim zaman pahım vardı. Ben bunu Z'de diyorum ki onda beş onda beş kes. Son pasonda yüzde beş olsun. Daha temiz yüzey çıksın diyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir, iki, üç, dört son pasoda beşinci paso yüzde beşte kesim yaptık. E peki bunu yanal yapamaz mıyım? Tabii ki yapabiliriz. Tekrar kopyalıyorum takım yolumu parametrelerden lateral diyorum. onda beş onda beş son paso yüzde beş diyorum ve hesaplatıyorum. Bu sefer de yanal bir kesim yaptı. Dıştan içeri olacak şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi, e, burada, e, chamfer milling ile beraber pah işlemlerimizi yapabiliyoruz. İstersek, e, parça yüzeyinde pah olsun, isterse olmasın, hiç fark etmeyecektir. Biz pah işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.